Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda sizlere Antik Mısır'da mumyalama tekniğini ve günümüz tıbbına olan etkisini elimizden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Antik Mısır'da mumyalama, milattan önce üç binden milattan önce altı yüz kırka kadar yaklaşık iki bin beş yüz yıl boyunca uygulandı. Günümüzde hala Mısır'da birçok mumya bulunmaktadır ve tıp ve arkeoloji araştırmaları için önemli bir kaynak olarak kabul edilir. Antik Mısır'da mumyalama, ölen kişinin ruhunu korumak ve ahirette yeniden canlandırmak için yapılan karmaşık bir ritüeldi. Bu ritüel yetmiş güne kadar sürebilir ve şu adımları içerirdi. Mumyalama işleminin ilk adımı ölen kişinin bedenini kesmekti. Bu işlem için keskin bıçaklar ve neşterler kullanılırdı. Bu aletler genellikle çakmak taşı veya obsidyen gibi sert taşlardan yapılırdı. Bu yönteme meşin adı verilirdi. Ayrıca ölen kişinin bedeni Nil nehrinden suyla yıkanırdı ve natron yani sodyum karbonat ve tuz ile törensel arınma yapılırdı. Devamında karın bölgesinden bir kesi yapılarak beyin, kalp, karaciğer, mide ve bağırsaklar çıkarılırdı. Beyin burundan özel bir kanca ile çekilirdi. Kalp, ruhun merkezi olarak kabul edildiği için özel bir kapta saklanırdı. Diğer organlar da ayrı ayrı kaplara konurdu. Vücut boşluğu natron ile doldurularak kırk gün kurutulurdu. Bu işlem bedenin suyunu çekerek çürümeyi önlerdi ve kurutulduktan sonra natron ve tuzdan arındırılırdı. Devamında vücut boşluğu ve yaralar reçine, bitkisel yağ ve baharatlarla doldurulurdu. Cilt, sedir yağı ve reçine karışımıyla ovulurdu ve beden keten bezlerle sıkıca sarılırdı. Ayrıca mumya ahşap bir tabuta veya lahite yerleştirilirdi. Mezar eşyaları ve ölen kişinin mumyalanmış organları da tabuta konurdu. Defin töreni, ölen kişinin ruhunu ahiretteki yaşamına uğurlamak için yapılırdı. Farklı sosyal statüdeki insanlar için farklı mumyalama teknikleri uygulanırdı. Zenginler için daha pahalı ve karmaşık teknikler kullanılırken, fakirler için daha basit yöntemler tercih edilirdi. Firavunlar ve soylular için özel olarak tasarlanmış mumyalama odaları ve ritüelleri vardı.
Mumyalama, bedenin çürümesini önleyerek ruhun sonsuza dek yaşayacağına dair bir inançla yapılırdı. Ayrıca ölen kişiye saygı göstermenin ve onu onurlandırmanın bir yolu olarak da görülüyordu. Antik Mısır'da mumyalama tekniğinin günümüz tıbbına etkisi yadsınamaz bir gerçektir. Mumyalama, insan anatomisi ve fizyolojisi hakkında paha biçilemez bilgiler sunarak tıp biliminin ilerlemesine katkıda bulunmuştur. Bu teknik sayesinde eski Mısırlıların insan vücudunun yapısı ve işleyişi hakkında derin bir bilgi sahibi olduğu bilinmektedir. Mumyalama, anatomi ve cerrahi tekniklerinin gelişmesine, tıbbi malzemelerin ve koruma tekniklerinin ilerlemesine ve tıbbi araştırmaların yapılmasına olanak sağlamıştır. Günümüzde tıp öğrencileri hala anatomiyi öğrenmek için mumyalara bakmakta, cerrahi teknikler mumyalama işlemi gözlemlenerek geliştirilmekte, tıbbi malzemelerde kullanılan bazı maddeler mumyalama işleminde kullanılan malzemelerden ilham almakta ve tıbbi araştırmalarda mumyalar eski Mısırlıların sağlık durumu ve hastalıkları hakkında bilgi edinmek için kullanılmaktadır. Her ne kadar bazı etik ve dini açılardan sakıncaları olsa da, Antik Mısır'da mumyalama tekniğinin günümüz tıbbına önemli katkılarda bulunduğu ve tıp biliminin gelişmesine katkıda bulunduğu açıktır. Bugün bu videoda Antik Mısır'da mumyanın yapılış tekniğini ve günümüz tıbbına olan etkisini konu aldık. Daha fazla bilgilendirici içerik için videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.